Merhaba arkadaşlar, benim ismim Alihan Yıldız. Bugün sizlere A H Y Onay'dan Türkiye numarası nasıl alınır onu göstereceğim. Yapmanız gereken arkadaşlar sitemize kayıt olmak. Şimdi ben ilk önce size numarayı göstereceğim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu A H Y Onay'dan aldığım bir numara. Artı kırk dörtlü İngiltere mi Birleşik Krallık numarası galiba, aynen. Ben bu numarayı aktif ve uzun süre, süre kullanmışım zaten sorunsuz. Şu an göstereceğim. Gruplara da üyeyim. Hatta beni atmışlar dokuz sıfır üçte falan. Yani sorunsuz kullanıyorum. Hatta ben şimdi bu WhatsApp'ı siliyorum. Siliyorum. Uygulamayı sil. Şimdi tekrardan uygulamayı indireceğim bak şimdi. Ben size göstermek amaçlı şimdi o numarayı önceden hazırlamadık. V P WhatsApp Business'i tekrar indireceğim şu an ben. Hemen de indirelim. İniyor şu an arkadaşlar. Şimdi siteyi göstereceğim ben size. Sitemizin ismi A H Y onay nokta com arkadaşlar. Yani siteye doğru girin. Çakmamız çok var. A H Y onay nokta com. YouTube'a açıklamasını koyacağım zaten videonun altına. Linki koyarım. Sorunsuz giriş yaparsınız. Siteye girdik arkadaşlar. Müşteri paneline girdiniz. Sonra kayıt olmanız gerekiyor videoyu yeni izlediğiniz için, kayıt olmadığınız için. Hemen de kayıt ol tıklayın. on saniyede falan oluyorsunuz sorunsuz. Ben şimdi giriş yapıyorum hemen de. Sistemde zaten numaralar hızlı alınıyor arkadaşlar. Sorunsuz şekilde. Ben bir bilgisayardan bir şey yapmam lazım. Bir dakika bekleyin. Şimdi birisi yazmış, ona yazıyorum şu anda. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar numara satın ala tıkladık. WhatsApp'a tıklıyorum ben buradan. Hangi ülke alacağım? Türkiye bir alacağım ben. Niye böyle lan? Oğlum fiyatlar çok. Sayfayı mı yenilemedik ki? Türkiye bir nerede? Ha? Allah Allah. Fiyat pahalıymış. Neyse videodan sonra indirim isteriz. Sorunsuz, merak etmeyin, yaparız. Numaranın fiyatı biraz tuzlu geldi bana ama video özel indirim yapacağım. Şimdi arkadaşlar buradan numaramı kopyalıyorum. İki el kullanmam lazım ya bu telefonlarda. Telefon masada kopyaladım mı onu da bilmiyorum ki. Hı, kopyaladık. WhatsApp nerede lan? Kabul et ve devam et diyorum. Farklı bir numara ver. İzin verme. Kesinlikle sevmiyorum. Yok. Hı, tamam.
Şimdi videonun sonunda arkadaşlar bu numarayla nasıl hızlı gideceğiniz falan onu göstereceğim yani, merak etmeyin. Yani sistem hızlı. Video uzun oluyor ama anlayın. Dinleye dinleye yapın. Anlık gösteriyoruz. Zaten bak burada daha önce aldığım numaralar falan var. İptal edilen numaralar, sıkıntılı numaralar. Yani kodu, kodu alıyorum sürekli. Yani iptal seçeneği var. Kod gelmedi diyelim, iptal et tuşunu var. Ona tıklayabiliyoruz hemen de. Sorun yok. Bakiye anlık hesabımıza yansır. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kod geldi yani Türkiye numarası için. Gördüğünüz üzere. dokuz yüz on bir üç yüz doksan bir. dokuz yüz on bir üç yüz doksan bir. Şimdi ben WhatsApp'a gireceğim. Şimdi Türkiye numarasıyla WhatsApp'ımızı açtık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Atla diyelim. Geri yüklemeyi atla. İzin vermiyorum ben böyle şeylere. İşletme adınız A H Onay yapıyorum bak. Ee, işletme kategorisi diğer işletme yaptım. İlerliyorum. WhatsApp üstüne kurdum. WhatsApp normal uygulamasına bunu yaparsanız arkadaşlar daha hızlı, daha aktif olabilirsiniz. Şimdi değil, şimdi değil, umurumda değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A H Onay Türkiye numarasına giriş yaptım. Anlık şekilde, hızlı bir şekilde. Hatta buradan diğer telefonum yanımda mı ona bakacağım. Oradan kendime yazacağım. Şu an videoda göstereyim. Ama WhatsApp sahte numara var mı diğer telefonumda bilmiyorum. Yok ama diğer telefonumda mı onu da bilmiyorum. Kafam durdu şu an. Neyse yazamıyoruz. Şu an kimseye yazmak da istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak buradan hatta şöyle bir şey yapabilirim. Mesela farklı bir numara sallayarak birisiyle konuşabilirim. Türkmenistan yapalım. beş beş beş. Lan oğlum. Numarayı nereden bulacağız şimdi var ya. Neyse siteden bir yeni alan kişilerin numarasına bakayım bilgisayardan. Şimdi Aa işte gördüğünüz gibi alındı arkadaşlar. Şu an videonun mantığı ileri uzun süre nasıl gider onu konuşmak yani. Videoyu kapatabilirsiniz sorunsuz. Hatta ben de kapatacağım da. Benim telefon ülkeleri algılamıyor galiba amına koyayım ha. Güney Afrika ülke oğlum, bunu da gözlerim görmüyor, iyice bozuldu, anlamıyorum. Yani videoda çok boş konuşuyoruz. Size göstermek için yapıyorum yani. Normalde çoğu insan bunlarla uğraşmaz. Ama biz uğraşıyoruz. Çünkü daha iyi hizmet. altı altı yüz seksen altı. Videonun önceden ayarlasan abi diyenler de olabilir. Biz sahte video çekmiyoruz. Önceden ayarlayamayız. Merhaba.
Şimdi arkadaşlar, arkadaş aktif midir? Bakayım saat kaçta almış. Merhaba. Yeni almış numarayı da. Aktif değil galiba. Keşke cevap verse de adamla da konuşsaydık, çok güzel olabilirdi. Dediğim gibi arkadaşlar, siteye kayıt olup Türkiye numarasını bu kadar hızlı alabiliriz. altı dakika. Şimdi numaranın uzun süre gitmesi için ne yapabiliriz? Arkadaşlar sakin sakin tek kişilere yazacaksınız. Bu numarayı aldığınızda on kişiye aynı anda bir yazı, yasa, yazı yazarsanız spam nedeniyle hesabınız kapanabilir. O yüzden böyle tek yazın. on dakika sonra da yeni bir kişi yollayabilirsiniz. Sorunsuz. Video bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yerine de siteden aldığınız numaraları falan yazabilirsiniz. Aldım, eyvallah falan anlamında. Teşekkürler hadi izlediğiniz için. Görüşürüz.